on seneden fazla bilinçaltıyla çalışan bir uzman olarak ve e, yüzlerce e, trans deneyimlerini yaşayan bir kişi olarak size üç tavsiyem var. Birincisi, e, trans ve meditasyon teknikleri deneyin. Bunu bir beceri haline getirin. Çünkü relax insan sağlıklı insandır. Gergin insan tüm hastalıklara açık olan insandır. İkincisi, korkulardan ve endişelerden kaçmayın. Onların onları yok edin. Yani onlarla çalışın. Çünkü onlar virüs gibidir. Büyüyor ve çoğalıyor. Ve son olarak pahalı eşya, kıyafet, lüks araba yerine güzel eğitimlere para harcayın. E, ki zamanında ileride e, enstrümanınız olsun. Gerçekten hayatınızı kurtarabilir. Yani